Popüler kültür videolarına hoş geldiniz. Bu videoda geçmişi Mezopotamya uygarlıklarına dayanan hayat kadınlığını, bir başka ifadeyle ticari cinselliği anlatacağız. İyi seyirler. Kaynaklara göre cinsel ilişki Mısır, Babil gibi medeniyetlerde toprağın bereketini ve verimini artırsın diye kutsal mekanlarda, tapınaklarda yapılırdı. Günümüzde insanlığın onuruna çok büyük zararlar veren bu iş, o zamanlarda öyle saygın bir meslek ya da görevdi ki saygın ailelerin kızları seçilirdi. Seçilen kızlar onurlandırılmış sayılırdı. Kadınlar bu mesleğe gönüllü olurdu. Ancak verdikleri hizmet karşısında para alırlardı. Ve bu para tapınağın hazinesinde kalırdı. Ancak bu kadınların üzerinden kazanılan tatlı paralar zamanla bir sektör oluşmasına yol açmıştı. Tarihte bilinen ilk genel ev milattan önce altıncı yüzyılda Atinalı Solon tarafından açılmıştır. Dikterion denilen bu evlerde devlete aitti. Her evde bir memur çalışmakta ve pornikteos adı verilen vergi ile kazanç devletin kasasına aktarılmaktaydı. Hayat kadınları kendi içinde sınıflandırılmıştı. En alt tabaka Dikteriades, orta sınıf hayat kadınları ise Auletrides, soylular ise Hetaires adını almaktaydı. Dikteriadesler genellikle yetim ve kölelerden oluşan en alt tabakaydı. Güneş doğmadan sokağa çıkmaları, kutsal alanlara girmeleri, izinsiz şehirden ayrılmaları yasaktı. Ayrıca saçlarını sarı boyamak ya da sarı peruk takmak zorundaydılar. Sadece onlara özel bir üniformaları vardı.
Halkın en alt tabakasına hizmet ederlerdi. Auletridesler yani orta sınıf hayat kadınları ise soylu kısım hariç herkesle birlikte olabilmekte ve dikteradeslerin mahrum olduğu haklardan yararlanabilmekteydiler. Hetairesler ise sadece soylularla birlikte olur ve bazı özgürlüklere sahip olurlardı. Bunlardan bir tanesi istemedikleri erkekleri reddetme haklarıydı. Bu kadınlar müzik, tiyatro, dans ve genel kültür dersleri almaları nedeniyle birlikte oldukları soylulara zihinsel tatmin de yaşatırlardı. Yunan toplumunda bazı cinsel pozisyonların kadınlarca yapılması çok ayıp sayıldığından hayat kadınlarına giden erkek sayısı gün geçtikçe artmıştı. Bu krallığın engizisyonu, bu yönetimi devletin kasasının lehine çevirmek için, devlet eliyle açtığı genelevi savunmak için kadınları tarih boyunca erkeğe karşı geri planda bırakmaya yönelik cinsel ayrımcılık içeren bir konuşma yaptığı söyleniyor. Bu konuşma metni ise soylu Atinalı eşler, sizin evlerinizde oturup gençlik ve güzelliğinizi korumanız gerekmektedir. Bırakınız kocalarınız hayat kadınlarıyla cinsel isteklerini tatmine çalışsınlar ve sizi rahat bıraksınlar. Yine de Antik Roma'da fuhuş o kadar yaygınlaşmıştı ki hayat kadınlarına şehirlerin belediyeleri tarafından çalışma belgesi verilmeye başlanmıştı. Ancak bu belgeyi alan bir daha ismini sildiremeyeceği için birçok hayat kadını o dönemlerde kaçak çalışıyordu. O dönemlerde kayıt dışı çalışan hayat kadınlarının da etkisiyle Roma'da fuhuş konusunda aşırı bir yozlaşma yaşandığı bilinmektedir. Hatta bir ticaret ve liman kenti olan Pompei'de farklı milletlerden erkekler dil bilseler dahi seks ihtiyaçlarını karşılayabilsinler diye şehrin kaldırımlarındaki tabelaları takip ederek doğruca geneleve ulaşırlardı. Genel eve vardıklarında eğer dil bilmiyorlarsa duvara işlenmiş flekslerdeki pozisyonları gösterip bugünkü anlamda menü karşılığına denk gelen parayı öderlerdi. Roma'da ayrıca üzerlerinde pozisyon ve sayıların olduğu jetonların kullanıldığı da tahmin edilmektedir. Burada özellikle belirteyim. En eski meslek mi görev mi olduğu henüz netlik kazanmış olmasa da bu bir insanlık dramıdır. Belki de onurlandırılarak tanrılara adanmış ömürlerden otoban kenarlarında geçen ömürler arasındaki tek fark yüzyıl farkıdır.
İzlediğiniz için teşekkürler. Bir başka videoda görüşmek üzere.